Şimdi çiftçi olarak çok büyük sorunlarımız var. Su sorunumuz var. Her sorunlarımız var. İlaçlama sorunlarımız var. Fakat en büyük sorunumuz şu anda soğuk hava depoları ağzına kadar dolu. Bu elmayı pazarlayamıyoruz. Dolu, satamıyoruz. Benim kendi elmam da var, satamıyorum. Budasını yaptık, ilacını yaptık, depoya koyduk. Paramız bitti. Depoda bekliyor elmamız. Satamadık. Başkanımdan yardım istiyorum. Buna pazar bulsun. İstanbul'dan pazar bulsa. Günde yirmi, otuz, elli kamyon İstanbul'a elma gitse bu elma biter. İhracat var. İhracat kısıtlı. Ama elmalar depoda rehin kaldı. Paramız da bitti. Daha önce üst birlik bu işte girişimde bulundu üst birlik. Gücü yetmedi, nefesi yetmedi. Isparta Belediyesi'nin bütçesinin milyonda biri bir üst birlik diye bir yer var. İstanbul'da hal açtı, gücü yetmedi. Başkanımdan Isparta olarak Gelendosu var, Eğirdir'i var, Senirkent'i var, Yalvacı var. Bu çiftçilere yardımcı olmasını istiyor. Pazar bulmasını istiyor.
Tamam. Gerekli girişimlerde bulunacağız. Gerekeni yapacağız. İnşallah ön, ön- önümüzdeki hafta sonuçları da almaya başlarız.
Paramız da bitti. Sağ ol başkanım.
Tamam, hadi gel.
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım.
Teşekkür ederim. Sizden de yardım bekliyorum.
Evet, peki. Ne yapıyoruz?
Daha sonra iler, ileriki günlerde daha sonra meyve suyu fabrikası gibi bu ovanın üçte biri meyve suyuna gidiyor.
Tamam, devam edelim. Ne tarafa? Evet evet.
Bir fabrika daha kurulursa belediye olarak gücünüz yeter.
Bizim var. Sanayiyle ilgili girişimlerimiz var.
Belediye olarak bir meyve suyu fabrikası daha kurulursa bu elma biraz daha değerli.
İnşallah, inşallah hepsini yapacağız. İnşallah hepsini yapacağız.
Sağ olun başkanım.
Peki, hadi bakalım.
Teşekkür ederim.